Mengen çorbamız servise hazır. Arkadaşlar, Ramazan için değişik çorbalara başladık. İlk çorbamız Bolu mengen çorbası. Süper bir tat. Her evde bulunan malzemelerle çorbamızı yaptık. Yapanlara, yiyenlere afiyet olsun. Üzerine kırmızı biberimizi yaktık. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Sevgiyle kalın, hoşça kalın. Mutfağıma hoş geldiniz. Mengen çorbası yapıyoruz. Bir su bardağı bulgurumuzu yıkayarak üzerine geçecek kadar su koyalım. Haşlamaya bırakalım. Bir orta boy kuru soğanı doğrayarak yarım çay bardağı sıvı yağda kavuralım. Şöyle pembeleşmesini sağlayalım. Kavrulan soğanımıza 2 yemek kaşığı kadar un ekleyelim. Unumuzu da şöyle bir çevirelim. Bir yemek kaşığı domates salçamızı da şöyle kavuralım. Mengen çorbası yapıyoruz. Çok az malzemeli. Güzel bir çorba arkadaşlar. Ramazan sofralarınıza değişik bir çorba. Diğer tarafta haşlamış olduğumuz bulgurumuz var. Bildiğimiz pilavlık bulgurumuzu ekleyelim. Eklenen bulgurumuza tavuk suyu, difrizden çıkardığımız tavuk suyu veya et suyu, hangisi olursa hiç fark etmez. Sonra çorbamızın suyunu verelim. Çorbamıza bir diş sarımsak doğradık.
Her evde bulunan malzemelerle, çok az malzemelerle güzel bir çorba yapıyoruz. Şöyle bir tatlı kaşığı kadar nanemiz var. Damak tadımıza göre tuzumuz var. Baharatlar, pul biberimiz var. Ramazan'da değişik, besleyici bir çorba. Kıvam alana kadar pişirelim arkadaşlar. Mengen çorbası. Çok az da bir tereyağı ekleyeceğiz. Çorbamızı pişirmeye bırakıyoruz. Çorbamıza bir yemek kaşığı da tereyağı ekliyoruz. Kıvam alana kadar pişiriyoruz arkadaşlar. Bulgurlarımız haşlanmıştı zaten. Mengen çorbamız servise hazır. Arkadaşlar, Ramazan için değişik çorbalara başladık. İlk çorbamız Bolu mengen çorbası. Süper bir tat. Her evde bulunan malzemelerle çorbamızı yaptık. Yapanlara, yiyenlere afiyet olsun. Üzerine kırmızı biberimizi yaktık. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.